Kanayan yaraya biraz merhem oldu.
İskenderun Kasaplar Odası Başkanı Nevzat Sert, kurban fiyatları ile ilgili belirsizliğin devam ettiğini belirtti.
E, fiyatlar yüksek. Ortalama canlı altmış lira civarında geziyor. Küçük büyük baş. Bu da karkasa yüz yüz beş lira tekabül ediyor.
Kurban Bayramı öncesinde haber ekibimize genel bir değerlendirme yapan Kasaplar Odası Başkanı Nevzat Sert, şu anda kasaplar ve vatandaşlar ciddi sıkıntı yaşıyor. Bugün fiyat verenler yarın zarar ediyor. Bu konuda gerçekten ciddi sıkıntı yaşıyoruz. Yem ve yakıt, elektrik fiyatlarında çok fazla artış yaşanıyor. Hükümetin bir an önce bu duruma el atması gerekiyor dedi.
iki lira aşağı alamıyoruz. Bir çuval arpa dört yüze dayandı. Bir çuval kepek yüz elli iki yüz lira civarında. Besi yapamıyoruz. Besi yapamadığımız için de sıkıntı büyük. Özellikle e, sütçülerin de burada mağduriyeti büyük. Onlar da damızlık hayvanlarını kesmeye başladı. Bu da büyük bir kayıp bizim için. Bu da otomatikmen insanlara, vatandaşa yansıyor. İnşallah önümüz bayram. İnşallah biraz fiyatlar yükselmez. Öyle rolantide gider. Vatandaşımız da rahatlıkla kurbanını keser. Bundan sonra artık e, biz de önümüzü göremiyoruz. Şu an kurban satışımız başladı ama vatandaşa da fiyat veremiyoruz. Günübirlik zam geliyor. Özellikle esnaf, örnek veriyorum, bir danasını sattığı zaman üç yüz kiloluk on lira zam gelse üç bin lira zarar ediyor. E, vatandaş da mağdur, biz de mağduruz. Allah yardımcımız olsun. Ne diyeyim artık. Bu sene çok düşük. Geçen yıl yine iyiydi. Geçen sene ortalama et fiyatları altmış beş liraydı. altmış altmış beş. Bu sene yüz elli lira. Yani yüzde yüz yirmi yüz otuzlara tekabül ediyor. Bu da büyük bir sıkıntı. Vatandaşın zaten alım gücü yok. Artık şimdi vatandaş mesela geçen sene bu zamanda kurban satışları gerekse hisse satışlarımız çok iyiydi. Bu sene daha kurban soran yok doğru dürüst. Yani Allah esnafın da yardımcı olsun, yardımcısı olsun, e, vatandaşın da. Ya biz şöyle zor durumdayız. Kasap mesela e, insanların alım gücü düşünce bu sefer elektrik faturalarımız çok yüksek. E, et fiyatı da yüksek olunca tamam e, e, etimiz K D V'miz yüzde bire düştü ama bu sefer nakli e, dışarıdan hayvan çok geldiği için ister istemez fiyat yüksek. Yani bugün e, geçmiş zaman geçen sene bir koyun iki bin lirayken bu sene dört bin, beş bin lira. Bu da yani bizi de mağdur ediyor, vatandaşı da. Artık hani hükümetin en kısa zamanda buna bir çözüm bulması lazım. Yoksa et iki yüz liraya doğru gidiyor. Allah yar yardımcımız olsun.